Sevgili çocuklar, bugün hayat bilgisi dersinden e, ülkemizdeki hayat ünitesinin kültürel mirasımız konusunu işleyeceğiz. Kültür nedir? Kültür bir toplumun el sanatları, dil, konuştuğu dil, yediği yemekler, oynadığı oyunlar, danslar, kıyafetler, kutladığı bayramlar bir araya gelmesiyle oluşturduğu unsurlara biz kültür deriz. Kültürler iki türlüdür. Tüm ülkenin kültürleri ve bölgelere göre ayrılan özellikli kültürler. Bizim tüm ülkemizin ortak kültürleri vardır. Mesela birincisi vatandır. Bizim vatanımız Türkiye'dir. Sonra bir ülkeye ait, bizim ülkemize ait bir bayrağımız vardır. Ayrı yıldızlı bayrağımız, değil mi? Ayrıca bir marşımız vardır. Bu da milli kültürlerimizin içindedir. İstiklal Marşı deriz buna. Bizim ülkemizin bir başkenti vardır. Bu da bir kültür içerisindedir. Bunlar Türkiye'de yaşayan tüm insanların ortak kültürüdür. Nereye giderse gitsin, hangi bölgede yaşarsa yaşasın, insanların ortak kültürleri yukarıdaki de gibidir. Bir de sadece bölgelere göre değişen gelenek ve görenekler vardır. Yemekler, giyim şekli, oynanan oyunlar, çalınan müzikler. Biz bunlara kültürel miras deriz. Bunların özellikleri milli kültürde olduğu gibi her yöre, her tarafta aynı değildir. Bölgelere, şehirlere göre değişir. Kültürel miraslar ayrıca nesilden nesile aktarılırlar. Babaanne anneye, anne kızına, kızı kız olacak çocuğuna bunu nesilden nesile ne yaparlar? Aktarırlar. Az önce de belirtmiştim. Kültürel miraslar her bölgeye göre değişebilir. Örneğin Ege bölgesinde oynanan oyun zeybekken Karadeniz'de horon oyunu oynanır. Kayseri'de mantı yemeği meşhurken Eskişehir'de çiğ börek meşhurdur. Eskişehir'de el sanatları olarak lüle taşı işletmeciliği var, işlemeciliği varken Urfa ilinde ise ne vardır? Bakır işlemeciliği meşhurdur. İşte bölgelere göre, şehirlere göre değişen bu unsurlara biz kültürel miras deriz. Kültürel miraslar e, her bölgeye göre değişirler, nesilden nesile aktarılırlar. İyi akşamlar diliyorum.